Herkese merhaba. Başarının sırrının sadece akıllı olmakla sınırlı olmadığını hiç düşündünüz mü? Bugün genellikle göz ardı edilen ama aslında hem iş hayatında hem de özel hayatta bize kapıları açan o gizli gücü, yani duygusal zekayı konuşacağız. Gelin bu konunun ne kadar önemli olduğunu birlikte keşfedelim.
İlk olarak hepimizin karşısına çıkan, hatta belki de farkında bile olmadan içine düştüğümüz bir engelle başlayalım. Zeka tuzağı.
Hiç sordunuz mu kendinize bu soruyu? Neden bazen çok parlak, çok zeki insanlar bile hedeflerine ulaşmakta bu kadar zorlanıyor? İşte bu sorunun cevabı beynimizin derinliklerinde, ta en temel ayarlarında gizli.
Şöyle düşünün, beynimiz aslında binlerce yıl öncesinden kalma bir yazılımla çalışıyor. Stres anında devreye giren o meşhur savaş ya da kaç tepkimiz, kılıç dişli bir kaplanla karşılaştığımızda hayatımızı kurtarmak için tasarlanmıştı. Yaklaşan bir sunumun son teslim tarihi veya gelen kutunuza düşen sinir bozucu bir e-posta için değil.
Yani bu içgüdü vücudumuzu anında adrenalin ve kortizolla doldurup bizi fiziksel bir aksiyona hazırlıyor. Ama günümüz dünyasında o kaplanla savaşamıyoruz ya da e-postadan kaçamıyoruz, değil mi? İşte bu yüzden o fiziksel tepkiyi bastırmak zorunda kalıyoruz. Bu da bizi sürekli bir alarm durumunda bırakıyor ve sonunda kronik strese yol açıyor. Peki bu kısır döngüden çıkış yolu ne?
İşte bu döngüyü kırmanın yolu, yani o zeka tuzağının panzehiri tam da burada devreye giriyor. Tanışmanız gereken yepyeni bir zeka türü var, duygusal zeka. O, zihnimizle bedenimiz arasındaki o kayıp halka, işte o.
Yapılan araştırmalar bize çok ilginç bir şey gösteriyor. Duygular öyle sandığımız gibi sadece havada uçuşan hisler değil. Hayır, onlar aslında vücudumuzda dolaşan, düşüncelerimizden sağlığımıza kadar her şeyi etkileyen kimyasal sinyaller. Yani zihnimiz ve bedenimiz arasında bir köprü görevi görüyorlar.
Yani en basit haliyle duygusal zeka dediğimiz şey, içimizdeki bu kimyasal fırtınaları yönetme ve aynı zamanda başkalarının fırtınalarını anlama sanatı. Mesele sadece hissetmek değil, bu hisleri akıllıca kullanabilmek. Gelin bu ayrımı daha da basitleştirelim. IQ yani zeka katsayısı bizim kitap zekamız gibi. Mantık, analiz, bilgi tamamen bunlarla ilgili. Ama EQ yani duygusal zeka hayat zekasıdır. Öz farkındalık, empati, insan ilişkileri, kısacası IQ ne bildiğinizi gösterir, EQ ise o bilgiyle gerçek hayatta ne yaptığınızı.
Peki, güzel de bu hayat zekasını geliştirmek somut olarak ne anlama geliyor? Hadi gelin hepimizin içinde olan ama belki de henüz keşfetmediği üç temel duygusal zeka süper gücüne yakından bakalım.
İlk ve belki de en önemli süper gücümüz tamamen içimize dönük bir beceri, kendine saygı. Bu, en basit tanımıyla kim olduğunuzu bilme, kendinizi olduğunuz gibi kabul etme ve kendinize değer verme yeteneğidir. Her şeyin başladığı yer, temel taşı aslında bu. Bu kavramı biraz daha somutlaştıralım, ne dersiniz? Mesela Dalai Lama'yı düşünün. Zekasını ve otoritesini asla bir kibirle değil, sakin bir özgüvenle ortaya koyar. İşte bu kendine saygının harika bir örneği. Ya da sinemadan bir örnek. Jennifer Aniston'ın The Good Girl filmindeki karakterini hatırlayın. Sıradan hayatından sıyrılıp kendini keşfetme yolculuğuna çıkar ve sonunda daha bütün bir insana dönüşür. Bu gelişim kendine saygının ta kendisidir.
İkinci süper gücümüzse dışa dönük bir yetenek. Empati. Bu sadece birine anlıyorum demek değil. Başkalarının ne hissettiğini ve neden öyle hissettiğini gerçekten ama gerçekten anlama kapasitesidir. Derin bir bağ kurmaktır.
Empati denince akla gelen en güçlü isimlerden biri şüphesiz Oprah Winfrey. Onun insanları dinlerken yarattığı o güven ortamı aslında önce kendi duygularıyla kurduğu o sağlam bağdan geliyor. Karşısındakine seni duyuyorum ve anlıyorum hissini geçiriyor. Ya da Terms of Endearment filmindeki karakterleri düşünün. Trajik bir durum karşısında empati kurarak hem birbirleriyle hem de hayatla olan bağlarını nasıl da güçlendiriyorlar.
Ve son süper gücümüz, özellikle zor anlarda hayat kurtaran bir stres yönetimi becerisi, dürtü kontrolü. Bu, bir olayla tepkiniz arasına o küçücük bir anı, bir duraklamayı koyabilme yeteneğidir. O anlık düşüncesizce hareket etme isteğine karşı koyabilmektir.
Bu gücü en iyi anlatan örneklerden biri Bülbülü Öldürmek romanındaki Atticus Finch karakteridir. Hatırlayın o sahneyi, halkın içinde yüzüne tükürülerek aşağılanır. İçgüdüsel tepkisi ne olurdu? Misilleme yapmak, değil mi? Ama Atticus o dürtüyü kontrol eder. Onun yerine sakin, ölçülü ve stratejik bir tepki verir. İşte bu bir zayıflık anı değil, tam tersine inanılmaz bir gücün ve aklın göstergesidir. Tamam, bu süper güçler kulağa harika geliyor ama bunları nasıl geliştireceğiz? Yani duygusal zekayı teoriden alıp pratiğe nasıl dökeceğiz? Hadi şimdi neden sorusundan nasıl sorusuna geçelim ve size hemen kullanabileceğiniz pratik bir araç sunalım. Yalnız egzersize geçmeden önce bu çabanın neden bu kadar değerli olduğunu bir kez daha hatırlayalım. Duygusal zekanızı geliştirdiğinizde daha güçlü ilişkiler kurarsınız, çatışmaları azaltırsınız, daha üretken olursunuz ve belki de en önemlisi kendinizle daha barışık, daha net bir iletişim kurarsınız.
Şimdi sizi stresi yönetmek ve o anlık farkındalığı yakalamak için istediğiniz zaman istediğiniz yerde kullanabileceğiniz basit bir egzersize davet ediyorum.
Bunu zihniniz için minik bir mola, bir antrenman gibi düşünün. Hazır mısınız? Hadi şimdi bunu birlikte deneyelim. Rahat bir şekilde oturun. İlk olarak hiçbir şey yapmadan sadece nefesinizi gözlemleyin. Onu değiştirmeye çalışmayın. Şimdi ellerinizi karnınızın üzerine koyun. Nefesinizi göğsünüzden alıp karnınıza doğru yönlendirin. Nefes alırken karnınızın nasıl şiştiğini, verirken de nasıl indiğini hissedin. Ve nefesinizi verirken en sonunda karın kaslarınızı hafifçe içeri çekerek ciğerlerinizdeki tüm havayı boşaltın. İşte bu kadar. Sadece birkaç derin nefes bile sinir sisteminizi anında sakinleştirebilir ve size o anın farkındalığını getirebilir. Peki tüm bu bilgilerin ışığında geldik en önemli soruya. Siz elinizdeki bu güçlü araçla ne yapmak isteyeceksiniz? Çünkü duygusal zeka hayatınızda kalıcı ve ilham verici bir etki yaratma potansiyeline sahip.
Kaynak materyaldeki bu güçlü söz aslında her şeyi özetliyor. Duygusal zekanızı geliştirmeye başladığınızda kendinizi gerçekleştirme potansiyeliniz gerçekten de sınırsız hale geliyor. Bu sadece daha iyi bir çalışan ya da daha iyi bir lider olmakla ilgili değil. Bu daha bütün, daha tatmin olmuş bir insan olmakla ilgili.
Ve işte bu analiz sizi tam da bu kışkırtıcı soruyla baş başa bırakıyor. Unutmayın, duygusal zeka doğuştan gelen ve değişmeyen bir şey değil. Tıpkı bir kas gibi. Üzerinde çalıştıkça, pratik yaptıkça geliştirebileceğiniz bir beceri. Peki, siz kendi duygusal zeka kasınızı eğitmek için bugünden itibaren hangi ilk adımı atacaksınız?